Çevir. Aferin. Maşallah maşallah. Beyza örümcek kız. Sopasını çevirebiliyor. Kim öğretti bunu sana?
Tabii ki de ödü.
Öcü mü?
Evet.
Öcü mü öğretti bunu sana?
Evet.
Arkadaşlar bunu...
O bir arkadaşım.
Kim?
O bir arkadaşım.
Senin arkadaşın mı Öcü?
Evet.
Allah Allah. Kim?
Üstümde bu var ya ondan.
Ha, örümcek adam var senin üstünde.
Ondan arkadaşım.
Kıyafeti. Arkadaşına. Çevir bakayım bir daha nasıl çeviriyor. Bakın arkadaşlar. Sihirbaz gibi. Oo maşallah maşallah.
Dur bak bir şey yapacağım.
Yap.
Kan yerde.
Hazırım.
Yerde, ay yerde yan var. De.
Yerde.
Yan.
Yerde cam var. He.
Hayır dan yok.
Ne?
Yerde. De.
İleride.
Yan.
Cam. He. Hadi başla.
Bir iki yan de.
1, 2, 3. Başla. Allah.
Ay bir iki üç bir. Bir iki yan.
1, 2.
Yan.
Ram.
Dur olmadı kek gel.